Basınımızın çok değerli temsilcileri. Ben de bugün hakikaten burada böyle güzel bir program için bir araya geldik. Ee, malumunuz salgın sürecinde çocuklarımız okula devam edemedi. Bir şekilde de eğitimlere ulaşmaları lazım. Bu da daha çok işte bilgisayarlar, tabletler, televizyon ve yine diğer iletişim araçlarıyla oldu. Bu manada gerçekten ihtiyacı olan, sıkıntısı olan çocuklarımıza faydası olacak şekilde özellikle tablet ihtiyacımızı karşılaması adına ben başkanımıza çok teşekkür ediyorum. İnşallah bizler de bu tabletleri e, ihtiyacı olan, özellikle kırsal kesimde olan öğrencilerimizi tercih ederek şartları, durumları bunu almayı hak eden çocuklarımıza vereceğiz. Ben tekrar huzurlarınıza, borsamıza, Yahya Başkan'a, yönetim kurulu üyesi arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Ayrıca söylediği güzel dilekler için de inşallah borsamızın da bundan sonra eğitim olsun, kamu kurumlarının diğer meseleler olsun desteklerine de her zaman ben teşekkür ediyorum. Tekrar inşallah bunlar çocuklarımıza, eğitimlerine ve Polatlı'mıza hayırlı uğurlu olur diyorum.